Hadi ya. Çok Senin var. çocuk dediklerin böyle. Anne. <laughs> tamam. Senin dediğin çocuk dediğin bu. Böyle. böyle. Bak şöyle yürüyor. Çocuk şöyle koşturuyor. Böyle bir şey var mı? Çocuk dediğin kırlarda koşturur. Senin yüz dediğin gibi bir yerde böyle oturup da telefonla böyle değildir çocuk. Çocuk böyle hemen evde bir şey verip de değildir. Çocuk dedin onunla ilgilenmenle büyür. Çocuk dedin böyle olur. Yani Sen istediğin var. gibi dört dört ilk çocuk şu kimliğim. Çocuk dediğin bu değildir. Çocuk dediğin yukarı çıkar, geri gelir küfür eder, geri gelir konuşur, geri gelir adam olur. Geri gelir düğünü de olur. Sen öyle olmadın Hadi mı? E zamanında çocuktun şımarıktın sonra büyüdüm, biraz daha akıllandın sonra büyüdüm, daha da akıllandın sonra büyüdün nişanlandın daha da akıllandın sonra evlendim, upuslu oldun böyle bir şey var mı zaman böyle ilerler beyin gittikçe iyileşir senin dediğin çocuk sürekli beyin çalışacağı olacak benim beynim süper zeka olabilir istediğimi şu anda çözebilir olabiliyorum ama ben bunu kullanmıyorum niye çünkü ben oyunu seviyorum eğlenceyi seviyorum Mesela senin dediğin yerler biz teyzemle babamla nereye gidiyoruz? Kırmara gidiyoruz eğlenmek için, enerji vermek için. Senin dediğin yerler kokoreççi, lokanlar hep böyle oturacak yerler. Sen çok bir tembel bir insansın. Tembelsin sen. İnsan...